Arkadaşlar selam, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Yusuf'la beraber şu Cadılar Bayramı'nın boss'unu bitireceğiz. Hoş geldin. Evet.
2 dakika bekleyin, geliyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar, Yusuf şu anda yanımda. Talha diye biri şey yapmak istedi arkadaşlar. Yusuf! Evet arkadaşlar. Zorluk ne diyor burada? İmkansız. Ve biz tabii ki de çılgına kadar gelmeyi başardık arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, Yusuf'a sesleneceğim. Aa, suyum buradaymış. Yok be. Arkadaşlar, çok deli deli şeyler olacak. Bugün kutu bile açacağız. <laughs> Evet, bir arkadaşım sana istek attı ha. Senin kulüpten.
Kim?
Talla diye biri Talla.
Talla bu mu?
Evet.
Abi.
Hangisi?
Tallo çok şey. İyi oynuyor. Keşke alsaydı.
Keşke alsaydım ya. Maçını bitir.
Bak şu Sensile var ya adam bak. Mesela bu bende kaç kupaydı? 800 kupaydı, 900'e getirdi. Bu 950 kupaydı, 1000'e getirdi. Sonra bu 950 kupaydı, 1000'e getirdi. Pardon, bu 700'dü. Edgar kaçtı? Edgar full zaten. Sonra Byron'u 619'a getirdi.
Ya ben de şeyimi yapacağım. Adı neydi? Ben de Rico'mu yapacağım. Dur. Ben de Edgar'ımı yapacağım 200 seviye. İmkanlı mı?
Bilmiyorum.
<laughs> En fazla 700 olurum.
Sen Brawl Talk'ı istedin mi? 12. level geliyormuş.
Yo.
Neyse gir, boş ver.
Evet. İmkansıza hazır olak. Hazır olak. <laughs> Nasıl konuşma lan o? Evet. Oha, iki tane final boss geldi. İki tane final boss Rico.
Keşke ben de Rico olsaydım.
Hayır, öyle olmuyor.
Evet, öyle olmuyor da.
İki kişi aynı Oha. <laughs> Dakika bir gol bir, ben öldüm. Kaç kaç. Kaç.
Aa ya ne ara Eşref Tek'e düştüm ben.
Eşref Tek'e düştü. O zaman siz hepiniz Eşref tek tek. 3 2 1 ben geliyorum. Selamun aleyküm. Ne yaptınız siz? <laughs>
Valla bir halt yemedim.
Oh, ah, ah, ah! Ölüyordum. Ah! Ben neden eş destek oldum burada? Baloncuklara karşı. Ben baloncuklarla uğraşamadım.
Baloncuklar çok vuruyor.
Aa, geliyorlar.
Abi geldiler abi.
Abi. Abi.
Ya bana düşman oldu bu.
Rico abi vurmasana bir Rico abi.
Bu bana düşman oldu, düşman. Düşman oldu.
Rico. Rico. Lan oğlum Rico'ya bir yaklaşamıyorum ya.
Ben öyle bir yaklaşıyorum ki.
Yanına geldiğim anda bana sıkıyor. Senle ayrı oynadığımızı hatırlıyor musun?
He.
Ben o zaman sürekli hiper şarj sesi duyuyordum değil mi? İşte o hiper şarjın hepsi benim de. Arkadaşlar video dışı savaş topu oynuyordu Yusuf. Ben de boss savaşı oynuyordum. İşte zora gelmiştim. Zor yok. Zordan sonraki seviye.
Aa, benim şarjım kaldı.
Ne?
Şarj aleti bende var. Şarj yeri nerede? Ama öleceğim.
Şarj yeri mi? Bilmiyorum ki nerede. O salonda.
Salon.
Bu maçı kazanamayacağız belli.
Ben öldüm. Keşke ben ölsem. Dur şarj aletini getireyim. Burada var mıydı? Tahminim burada vardır. Çünkü her evde burada olur.
Salonda.
Ama olmuyor. Burada olmuyor.
Salonda. Salonda.
Başka yerde yok mu acaba?
Salonda. Aze Hafiz. Arkadaşım bu.
Haydi görüşürüz.
Aze'yi davet edeyim mi?
Evet.
Aze diye biri var. Ettim davet. 4000 kupa.
Another day, another dollar.
Bir dakika, yok yok. M seç. Emis seç. Emis. Emis. Buradan oynuyoruz. Buradan oynuyoruz.
Gel.
Only here for the trophies.
Hayır Aze. Hayır Aze. Hayır.
Güzel kuzum.
Hayır Aze.
Nasıl?
Ya atar. Ama da çok konuşuyorlar ya. Aşırı derecede konuşuyorlar.
Time for trouble.
Artık seçebilir miyiz?
Let's settle this beef.
Ya hadi ya. Ya atıyorum ben bunu. Atıyorum.
Ya bana şey ha.
Brawn and
Attım ben. <laughs> Acımadan attım bir de. Takımdan atıldım. Yes. O dalgıç Rico gelmiş.
Olmuş.
Hayır, o çocuk kutudan almış. 456 saniye mi? Ne? 456. Cihun. Şu anda ben bayağı iyi yerdeyim ha.
Ben de çok iyi yerdeyim. De herkes bana düşüyor.
Herkes derken bir kişi var burada.
Baloncuklar da var.
Doğru. Lan baloncuklar kafasına göre gelmiyor. Sekiyorlar. Bir tane minnak baloncuk var ya, 1000 vuruyor ha. 1000 vuruyor.
Kim, gerçek mi?
Evet. Aa bak yine 1000 vurdu. Neyse, video kaydı alıyorum ya, gösteririm. Oha! Nasıl dodge'ladım ben?
Ben bir şey demiyorum.
Lan siz neredesiniz? Ya yapma.
3000 can. Bir tanesi 3000 can.
Kazanmamız imkansız.
Dur ben şeyi kaybettim.
Kazanmamız imkansız.
Bir dursana.
Ellerinize sağlık Emine Hanım. Ses dolu olsun Kadir'in.
Bak.
Sohbetimiz bitti mi? Sohbetimiz bitti mi? Yok bir şey.
Rahatsız.
Kim rahatsız oldu?
Rahatsız etmedim. Ben şu an önce arıyorum.
Dur, boss oynamak istiyorum dedim ben. Birini buldum. Birini buldum, sen de gel. Leleme nerede yok mu?
Time for trouble.
Ya o bu niye Colt alıyor?
Orada şarjı
Yok şey yok. Bir tane var, o da televizyon.
Bir tane fıstık koymuşlar.
Ya bende de o kostüm var. Ne fark eder?
İyi tamam, hazır verin. Hazır ver. Hazır ver. Hazır ver. Ya bu da kötü ya. Yuyu.
8 bit. 8 bit daha kötü.
Evet. Ya hepimiz uzak vurabiliyoruz tamam da.
8 bit biraz abartı. Bir de koşamıyor ya bak. Yürüyüşe bak.
Koşamıyor. Koşamıyor baksana. İlkten öldü bu.
O sırada ben ölüyorum.
O sırada siz beni görün. Rico'nun umrumda değilim. Rico'nun umrumda değilim. Ha ha.
Abi.
Ben kaçıyorum.
Arkadan ben öyle bir dalıyorum ki.
Run. Şu baloncuklar beni bıraksa.
Bana bak
Uf, bayağı iyi vurdum. Öldün mü sen?
Yo.
Neredesin?
8 bit öldü. Ya da sen öldün bilmiyorum.
Ben öldüm. <laughs>
Aa Eşref
Eşref. O zaman siz hepiniz Eşref tek kara geceler. Artık siz tek.
Eşref çift.
Artık siz tek. Eşref hepiniz. Eşref tek. Hayır, Rico vs Rico. Rico vs Rico diyor.
Bak yürüye bak. Nasıl öldü?
Ay.
Bak içine gir onun biraz. Onun biraz içine gir. Tamam mı? Gir orada kal biraz. Bak içine gir.
Ölürsün öyle. <laughs> Ölür öyle. Aa! Kaçtım ben. Lan tüş 2500.
O.
Ölmedim, Allah'a şükür ölmedim. Ebebe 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 ebebe.
Ben arkadan onu alıyorum da. Çok az canım kaldı. Birisi 9 söyleyeceğim.
Ben dodge'luyorum şu anda onu.
Ay.
Fake atıyorum ona ben. Ona fake atıyorum ben. Ya beni arkalayanlara ben var ya. Karşıma gelip kıs kıs gülenler var ya. Var. Ne olmuş kıs kıs gülenlere? Ne yapayım, nazar mı değmiş sana güldük? Bak. Eşref tek. Tüm kara geceler üzerime titreyen, titremeyen birçok sözüm yok. Beni beklemeyen.
Gel abi gel, senden korkan senin gibi olmasın. Çünkü sen çok güçlüsün bro.
3, 2, 1 ve Kenan Bulut. Mulut Mulut. Kenan Bulut.
Abi adam ne yapıyor?
Ay. Ay. Ay kalbim. Böyle olursa kaybediyoruz.
Abi.
Ah!
Abi.
Sıçtım. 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 Sıçtım.
Tamam, orada var biliyorum. Bir de onun iki taraflı var.
Sıçtım. Sıçtım.
İki taraflı. Buradan çıkılıyor, buradan çıkılıyor.
Hala ölmedim.
Değil mi Seda? Bir yerden hem buradan çıkılıyor hem buradan çıkılıyor.
Benim kredi, acil kredi kasmam lazım.
Ya şuna başka bir savaşçı önereceğim ben.
Ben sayıyorum 4 çıkarıyor. 5 2
Merhaba diyor bir de.
O zaman
İyi oyundu diyor bir de.
4 tane
Ben bunu döverim ha. Yeni bir kişi seçeceğim ben. Ben bunu atayım mı takımdan?
Atma atma atma.
Tamam.
Ayaz girdin ya. Ayaz duruyor mu?
At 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 takımdan at. Acil at.
Niye?
Acil at.
At. Tamam.
Bezelye bir Ayaz. Bezelye.
Ya takım dolu, bir dakika.
Bak bak parmaklarına bak parmaklarına.
Atayım mı bunu? Atayım mı bunu?
Aa, bunu atma, bunu atma, okey.
Tamam, o zaman ben savaşı değiştiriyorum. Ben M seçiyorum. M.
Senin ne yaptın? Demiş benimki de öyle çok ağlıyordu demiş.
O zaman siz hepiniz. O zaman siz hepiniz Eşref Tek.
Bana bir 2000 altın lazım. Bir de 1400
O zaman siz tek Eşref hepiniz. O zaman siz tek Eşref hepiniz.
Ya adam dört tane getirdi.
Kara geceler üzerime titrem. Aydınlık gündüzler üzerime titremeyen birçok sözüm yok. Beni beklemeyen ne çok hırsın yok. Tükenip bitmeyen. La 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 lo lo. Kara gündüzler üzerime titre.
Abi öldüm.
Mavi gündüzler üzerime titreyen.
Ölmedim, hala ölmedim.
Ölmedim, yaşıyorum. Sadece atacak video fikrim yok, bir de okul var. Kara geceler üzerime titremeyen birçok sözüm yok. Ah! Beni uy, beni uy. Beni la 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 la, bu bana geliyor. Oha! Eğer bana değerlerse ölürüm. Oh!
Dikkat et lan. <laughs> O zaman
Kalabalık sevmiyor bizimkiler.
Öfkelenecek.
1v1.
Az değil ama.
1v1.
Kalabalık yani evimiz.
Her zaman misafirlik sevmiyor.
O zaman siz hepiniz Eşref tek olacak. 100 kişiye karşı bir kişi.
Şu teknenin çocuğun falan geliyor ya. Biz hepsinin
Sen sessiz ol lan.
Bir tane daha verdi.
Abi ben taramalı tüfek oldum.
835. Ben de para vereceğim.
Kazanıyoruz sanırım.
Aa.
Onlar sevişiyor.
Kazanıyoruz.
Bilmediğim yerden geldi.
Ay başka şey gelmiş gene şimdi.
<laughs> Ya şey gelince geldi.
Kazanıyorum, bir sus lan.
Neden?
Gençler şurada çanta var.
Kazanıyoruz. Kazanıyoruz.
Bunlar senin herhalde.
Sen sessiz ol lan.
Ben
Kazanıyoruz.
Ne bitti sonunda.
İmkansız. Nasıl tamamlanabilir?
Ben hepsi çoktan geçtim de. Aşamalı aç aşamalı.
150.
Şimdi senin paylaştırmayacağım mı?
Açıyorum. Açıyorum.
Tamam.
10 10 10 geldi.
Bir tane al. Oraya ver, dağıt onu.
Hadi lan.
Neresi?
Bu ne lan?
10 10 veriyoruz.
Karakterin kostümü.
Diğerine
You can't resist my charm.
Yersen anlarsın kişi başı.
Lan.
Charlie çıktı.
Değil mi? He. İstemeden
Oh be, bir içim rahatladı. Bir içim rahatladı ya. İçimde bir ferahlılık geldi.
Biber parası.
İçime bir ferahlılık geldi.
Bak kaç sefer, kaç sefer unuttum. Hayır. Hayır. Şunu al.
Pop and chop.
İçime bir rahatlılık geldi.
Al ya. Sen
Video kapanışını yapıp geliyorum.
Ay anne başkasından alıyorsun yani.
Bir dakika.
Senin paran senin bahçenden Ne biberi?
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Saldırabilirsin.
Nasıl? Sen